Ali Karahasanoğlu, diktatör, hem kaybetti, hem de etrafını dağıtıyor. Koltuğa yapıştı, artık kalkmaz, dediler. Demokrasi kültürü yok, seçilemeyince sonucu kabullenip gitmez, dediler. Başarılı olunca koltuğa oturmak ne kadar hak ise, başarısız olunca da koltuğu bırakmak o kadar görevdir, dediler. Daha başka ne sözlerle, dindar siyasetçileri tahkir ettiler. Hedef gösterdiler, iftiralar eşliğinde saldırdılar. En baştaki hedef Tayyip Erdoğan idi. Tayyip Erdoğan on dört yirmi sekiz Mayıs günlerinde, seçmenin önüne konulan sandıktan başarılı çıktı ve koltukta oturmaya hak kazandı. Peki, ya on dört ve yirmi sekiz Mayıs tarihli sandık sonuçlarında başarısız olanlar? Onlar, daha önce partilerini seçimlerden mutlak başarı ile çıkarma sözü vererek oturdukları koltukları terk ettiler mi? Terk etmeyi boş verin, terk etmeye niyet ettiler mi? Terk etme niyetini de boş verin. Başarısız olanlar, sanki başkaları imiş gibi, kendi koltuklarını daha da muhkemleştirmeye, bulundukları makamdan asla ayrılmayacaklarını herkese göstermek için günah keçileri bulup, onları tasfiyeye başladılar. C H P yönetiminin, seçimde öncelikle kendileri başarısız olduğu halde, partide hoşlarına gitmeyen kişileri koltuklarından kaldırma operasyonları şuna benziyor. Farz edelim, Tayyip Erdoğan seçimi kaybetmiş olsun. Olması gereken ne? Cumhurbaşkanlığı koltuğunu kazanan adaya bırakması. Erdoğan seçimi kaybetseydi, ardından, ben kaybetmedim ki, diyerek, şu kadroyu bu kadroyu tasfiyeye kalksa, Cumhurbaşkanlığı koltuğunu terk etmese. Bu, kabul edilebilir bir uygulama olabilir mi? Tayyip Erdoğan için, kaybetse bile koltuğu bırakmayabilir, eleştirisi yapanlar. Seçimden başarısız çıktıkları halde, koltukları terk etmiyorlar. Cumhurbaşkanı adayı olan Kılıçdaroğlu, genel başkanlık koltuğunu bırakmıyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olarak seçime giren Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ve diğer beş partinin liderleri bulundukları koltukları bırakmıyorlar. Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş gerçeğini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Başarılı çıkmazsan, koltuğa oturamazsın. Bundan daha doğal ne olabilir? Ama demokrasi dedikleri sistemin bir gereği de, başarısızlık halinde parti içindeki koltuğunuzu da, bırakmanız. Bunlar koltuğu bırakmadıkları gibi, çevrelerinde kendilerine muhalif gördükleri ne kadar isim varsa, hepsini kapının önüne koyuyorlar. Dersiniz ki, seçimden başarılı çıkmışlar ve, biz kendi ekibimizle çalışırız, kararı vermişler. C H P'de Mike'nin istifa alındı. Yeni isimler belirlenirken, başarısız Kılıçdaroğlu'na daha güçlü itaat edecekler seçildi. Hani, biat kültüründen gelenler, diye başlayan ifadelerle dindar siyasileri tahkir etmeye kalkışıyorlardı ya. Şimdi, biat kültürünün kendi içindeki ilkelerini bile ortadan kaldırarak, öl de, öleyim, mantığı ile hareket edenleri kilit noktalara getiriyorlar.
Sadece parti yönetimi değil, partiyi destekleyen medya organlarında da benzer operasyonlar yapıldı, yapılmaya devam ediliyor. Şu sebeple, bu sebeple, Cumhuriyet Gazetesi'nde genel yayın yönetmeni yollandı. Yetinilmedi. Yazarlar da yollanmaya başlandı. Sanırsınız ki, C H P'de seçime girip başarısız olan, Kılıçdaroğlu değil, M Y K üyeleri. Sanırsınız ki, Kemal Kılıçdaroğlu'nu yüzde altmış oy ile kazanacağını iddia eden sadece Tuncay Mollaveisoğlu ile Barış Dost'tur. Aslında bunların hepsini bir kenara itecek bir gelişme daha yaşandı, C H P ve medyasında. Milli Görüş çizgisinden gelip, Maliye Bakanlığı, Başbakan Yardımcılığı koltuklarına oturduktan sonra, çok daha büyük makamlara gelmesi gerekirken, C H P'de milletvekilliği ile yetinen, on dört Mayıs seçimlerinde ise aday bile gösterilmeyen Abdüllatif Şener, Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini ilan etti. Sonrasında açıkladığı hepten garabet, C H P'den haftalar önce istifa ettim. Maliye Bakanı olan Berat Albayrak, bakanlık görevinden istifa ettiğinde, bazı medya organları, altı saattir, istifayı yazamadılar, haberleştiremediler, diyerek ortalığı birbirine katanlar, şimdi kendi partilerinin bir milletvekilinin istifasını, C H P Genel Merkezi'ndeki uçan kuştan haberleri olduğu halde, yazamadılar. Sustular. Sessiz kaldılar. Üç maymunu oynadılar. En sonunda Abdüllatif Şener kendisi istifa ettiğini açıkladı. Ama, tahammülsüzlük derseniz, basın özgürlüğü derseniz, farklı düşüncelere saygı derseniz, mangalda kül bırakmayanlar, şimdi gerçek yüzlerini ispatlama sürecindeler. Buyurun soldan çarklı medyada, bu riyakarların hepsini test edelim. Tayyip Erdoğan'a çakıyor diye, seçim öncesinde hemen her gün Halk T V'ye çıkarılan, Sözcü gazetesinde manşetlere ismi yazılan Abdüllatif Şener, C H P'den istifa ettiğini açıkladığı an itibariyle, hodri meydan. Görelim bakalım, bugünden sonra, Halk T V'ye çıkabilecek mi? Nasreddin Hoca'nın fıkrasındaki gibi, takdirler, beğeniler, televizyon ekranında saatlerce konuşturmalar, Abdüllatif Şener'in şahsının bilgisi için miymiş? Yoksa, C H P'ye payandalık yaptığı, Erdoğan'a eski bir AK Partili olduğu halde hakaretler savurduğu için mi? Şener'in bilgisine, düşüncelerine saygı sebebiyle Halk T V'ye çıkarılıyordu ise, bugünden sonra da o ekranlarda kendisini görmemiz lazım. Ki, basın özgürlüğü kapsamında, Abdüllatif Şener C H P milletvekili olduğu dönemde, Akit T V'de Kırmızı Masa programında Muharrem Coşkun'un konuğu oldu, görüşlerini izleyicilere uzun uzun anlattı. Bugünden itibaren, bakalım Abdüllatif Şener'in kapısına bir tane sol medyadan isim uğrayacak mı? Bakalım takdir Nasreddin Hoca'nın kavuğuna mıydı, yoksa şahsına mı? Derseniz ki, boş verin, Şener'in Halk T V'ye çağrılmasını. Şimdiden Şener'e bel altı vuruşlar başladı bile. Cevabım, siz de haklısınız, olur.